Meclisi'nde kurulan komisyon yarın ilk toplantısını saatler on biri gösterdiğinde yapacak. Dilerseniz ilk olarak komisyon sürecini aktaralım. Öncelikle partilerden isimler belirlenmesi istendi. Ardından belirlenen isimler Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Bu kapsamda AK Parti çoğunluğu hukukçu olmak üzere yirmi bir isim belirledi. Cumhuriyet Halk Partisi de on milletvekilinden oluşan listeyi Meclis Başkanlığı'na sundu. Tabii komisyonda Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti'de dörder üye isimle temsil edilecek. elli bir üyeden oluşması beklenen komisyona sadece İYİ Parti isim bildirmedi. Komisyon partilerin sandalye sayısına göre kırk yedi isimden oluşuyor. Peki yarın gözlerin çevrildiği o ilk komisyon toplantısında neler konuşulacak? Dilerseniz onu da aktaralım. İlk, ilk, ilk toplantıda komisyonun isminin belirlenmesi bekleniyor. Komisyon toplantılarının basına kapalı olacağının da altını çizelim. Tabii komisyon görüşmeleri tam tutanak altına alınacak. Yani bu da demek oluyor ki tüm konuşmalar kayıt altına alınacak ve nitelikli çoğunluk mevzusu komisyonda alınacak kararlarda nitelikli çoğunluk aranacak. Yani kararlarda beşte üç çoğunluğa bakılacak. Bu çerçevede alınan kararlarda otuz iki üyenin kabul oyu gerekecek. Terörsüz Türkiye Komisyonu yaz boyunca çalışacak. Sadece partilerin önerileri de yer almayacak. Bunun da altını çizelim. Komisyonda yine sivil toplum kuruluşları ve farklı kesimlerin önerileri de masaya yatırılacak. Komisyonun Ekim ayına kadar çalışması bekleniyor. Komisyon yarın toplanıyor. Gözler şimdi yarın ilk toplantının yapılacağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevrilmiş durumda. Bizler de komisyonun o ilk toplantısını yakından takip ediyor ve aktarıyor olacağız Meltem.
Teşekkür ediyoruz Murat Bekmezci'ye.